Kütahya Belediyesi özel halk otobüsleri toplu taşıma ücretinin dört lira otuz kuruştan yedi lira otuz kuruşa çıkartılması, sivil, lise ve ilköğretim öğrencileriyle üniversite öğrencisi binişlerine üç T L zam yapılması talepleri komisyona havale edilince belediye meclisini karıştırdılar. Zam talebi AK Parti, M H P ve C H P'li belediye meclis üyelerinin oylarıyla komisyona görüşülmek üzere gönderildi. Akabinde bazı otobüsçü esnafları Başkan Alim Işık'a otobüs anahtarlarını göstererek dayanacak gücümüz kalmadı, para kazanamıyoruz, yazık değil mi bu esnafa diyerek çıkıştı. Kütahya Belediyesi özel hak otobüsçülerini uyaran Alim Işık, meclisimiz devam ediyor lütfen. Meclisimizin alacağı karara müdahale edemezsiniz. Burası belediye meclisi, otobüsçüler odası ya da kooperatifinde değiliz. Biz kanun neyse onu yapıyoruz. Kimse kimseyi zorla çalıştırmıyor diye uyardı. üç yüz T L belediyemiz olarak destekleme kararı almıştık. Bizimle aynı statüdeki illere göre bir karar alınacaktır. Hem halkımızı hem otobüsçü esnafını düşünmek zorundayız, dedi.
Hakikaten para kazanamıyoruz.
Lütfen.
Gerçekten para kazanamıyoruz yani.
Biz kanun ne diyorsa onu yapıyoruz biz.
Tamam da ama hiç olmazsa biraz destekçi olun.
Lütfen kardeşim, lütfen. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.
Anahtarları verem işte çalıştırın o zaman.
Kimse kimseyi zorla çalıştırmıyor güzel kardeşim.
Ya benim ekmek bak, benim çocuğum okulda harçsız gidiyor başkanım.
Lütfen. Lütfen.
Harçlık yok, harçlık.